Merhaba. Işıl Işıl Hayat'a tekrar hoş geldin. Işıl Işıl Hayat kankiler. Bugün nasılsınız? Umarım siz iyi bir gün geçir, geçir, geçirirsiniz. <laughs> Doğru mu? Okey. O zaman e, bugün sizinle özellikle e, ben e, Kore'nin Covid'i şimdi nasıl yenmeye çalıştığını size göstermek istiyorum. Merak ediyor musun arkadaşlar? O zaman gelin. Hı. Gelin. Normalde her yerde e, sosyal mesafe dikkat ede, lütfen tutmak, lütfen böyle e, pankartlar çok var ama şimdi yok. Ha, o da değil. Vah. Çünkü bi- bi- şimdi korona durumları biraz daha iyi önceden. Bak arkadaşlar, Covid için. Ben şimdi bankaya geldim. Böyle. Çek 이렇게. 아, 됐어요? 감사합니다. 아, böyle maske yoksa çok zor ya. Ve böyle de böyle de var. Maske yok o zaman giremiyorum böyle. Gitmek gelmek böyle var. Böyle. Tadan! Government place, government belediyesi. Ama orada da aynen. Arkadaşlar maske yoksa siz giremeyiz. Ve kesin uh, fever. We, we should check. Sosyal mesafe için haber yapıyor. Çok güzel değil mi? Böyle. Aslında bunun girişi yok. Ama hiç kullanmıyor. Sadece bir girişi kullanıyor. Bu alışveriş yeri. Ha. Can you see? Böyle. Arkadaşlar bak bu yere. Bak, bunun yemek yeri ya. Böyle. İyi kullanıyor. Bakacağız. Bak böyle. Maske, maske yoksa para vermek lazım. Bak. Ve böyle. Işığı kontrolü yap, yapmak, yapmak gerekiyor. Ve böyle. Tadan. Nasıl korona yüzüne dikkat etmem lazım böyle. El temizlemek lazım böyle. Böyle. Adı yazmak lazım.
Burada tekrar var. Böyle. Tekrar bak. Çok güzel şeyler var. Ben alışveriş yapmak istiyorum. Alışveriş yapmak istiyorum. Böyle. Good. Güzel. Böyle tekrar göstereyim. Hmm. Burası Türkiye gibi. Türkiye'de metroya gidince böyle Taksim'i hatırlıyor, hatırlıyorum ben böyle. Çok benziyor değil mi? Ha, burası metro. Metro için böyle. Tekrar ışığı kontrol yapmak için var. Güzel. Ve böyle yaz metroya. Korona içinde her yerde böyle var. Arkadaşlar bu kadar. Aa, şimdi Kore'de koronadan insanları korumak için bu şekilde yapıyoruz. Ah, bu videoyla ben yeni Türkçe'de çok öğrendim. Aa, ve du- ben duydum. Şimdi Türkiye'de aa, korona yüzünden birçok insanları hasta olduğunu duydum. Gerçekten geçmiş olsun. Gerçekten. Ve arkadaşlar güçlen, daha iyi olacak tabii ki. O yüzden arkadaşlar maske unutma ve birlikte sosyal mesafe tutacağız. Vücut, vücudunu biraz daha uzak tutmam gerekiyor ama yüreğinin daha yakın tutacağız. Tamam mı? Okey. Arkadaşlar kendine iyi bakın ve kendimizi korumalıyız. Unutma. Kendine iyi bak ve tekrar görüşürüz. O zaman bye bye. Sonra görüşürüz. Güçlü ol.